Pahalı.
Yapmanın bazı ünlüler için bedeli de hayli yüksek.
Çok pahalı.
Kıvanç Tatlıtuğ Adanalı olmasından kaynaklanan bir maharetle de birçok şeyi evde yapıyor. Mutfak şeylerini, kurslarına da gitmişti zaten.
Ne güzel.
Şimdi arkadaşımız Faik Erdemli'nin Cumhuriyet'teki köşesinde bir haber var. Yemek yapma tutkusu uğruna eğitimler gören Kıvanç Tatlıtuğ bununla yetinmedi. Ünlü oyuncu Göktürk'teki villasına 1 milyon 600 bin TL'ye özel bir fırın almış.
Ne yapıyor o fırın?
Lahmacun, pideler yapıp dizi setine götürüyormuş.
Wow. Ne tatlı.
İşte misafirliklere.
Ay, aynı ben de öyleyimdir.
Nur Sürer de anlatmıştı, hatırlıyor musun?
Nur Sürer de anlatmışlar.
Benim ekip de burada anlatın nasıl geliyorum, kekler, poğaçalar, kısırlar.
Anlatsana.
Ben de çok severim. Ben de yaparım yemekler, ekibime götürürüm. Hatta onları eve davet ederim. Çünkü onlar benim ekibim ve biz böyle biliyorsunuz bir çıkıyoruz, İstanbul dışına çıkıyoruz. Ben eşimden çok ekibimi görüyorum ve onları çok seviyorum. Onları ellerimle beslemeye de bayılıyorum. Kıvanç'ın yemek yaptığını vallahi bilmiyordum. Çok da seviyorum
Aa, çok
Aa, çok çok iyi
Kıvanç'ı.
seviyor.
yapıyor.
Çok Efendi dizisi de çok güzel. Bizim evin yanında çekiyorlar bir de. Geçen gördüm onları, böyle çektim gizli kameraya. Çok tatlılar.
Gizli kameraya çektim.
Gizli kameraya çektim, atacaktım Kıvanç'ı. Bizim kanala attım hemen. Çok çok tatlı. Fakat fırın çok pahalı. Bu fırın nasıl bir fırınmış ya?
Yurt dışından bilmem kaç bin euro.
Wow.
Almanya'dan geliyormuş. Almanya'da üretiliyormuş fırın.
Aynı bunun bir benzeri fırın da Şahan Gökbakar'da var.
Allah Allah. Vay canına, kim? O fırında inşallah bizde yemek nasip
Özel bir fırın.
Çok sevdiğimiz bir fırın var.
olsun efendim.
Biliyorsun değil mi? O zincir böyle.
Ha.
Ha.
Orada var bu fırından.
Öyle mi?
Hep orada görüyoruz bu fırından.
<laughs> Gitti ki evden bir hamur getirdim pişirebilir.
Fırına çalışacağız artık. <laughs> Eve ben de alayım, fırına çalışacağız.
Eskiden öyleydi ama değil mi?
Tabii lahmacun fırına götürürdün.
Bir şey yaptığın zaman, börek yaptığın zaman böyle fırına götürürdün.
Öyle bir şey varmış, evet.
Vardı tabii.
Evet.
Annem böyle lahmacun yapar.
Aa, sen hatırlamıyor ben hatırlıyorum. Lahmacun filan.
Lahmacun yapardı, götürür.
Benim annem hiç evde lahmacun yapmadın anne ama kızı yapıyor. Ben hep yapıyorum. Annem hiç öyle evde yapsın fırına gönder.
Pandemide hepimiz lahmacun ustası olduk.
Evde vardı bizim fırın.
Senin yemek programın da vardı hayatım. Çok iyiydi.
Evet, ben güzel yemek yapıyorum. Özledim yemek yapmayı ya. Hiç evde oturmuyorum ama şimdi izne çıktım. Tatilim şu anda.
Kaç saat evde oturuyorsun?
Ben geliyorum.
Evet, anlatsana bize.
Belki bir akşam yemeğinde Savaş Bey'le şöyle iki laf ediyoruz. Diyorum ki ben ölüyorum, duş. Küt yatıyorum, sabah 7.30'da ayaktayım. Hatta ben ezanla kalkıyorum öyle işte gerçekten. Zaten genellikle şehir dışındayım. Haftada 4 gün falan evde oluyorum yani. Çok <laughs> maşallah var.
Savaş Bey demen, Savaş Bey demene takıldım.
Eve hiç uğramıyorum.
Savaş Bey mi diyorsun dışarıda?
Savaş diyorum, Savaş Bey diyorum yerine göre o da. Yani yerine göre tabii ki.
Değiştiriyorsun. Peki.
Sevim ablayla Orhan Bey mi geldi
Orhan Bey
Ama şey
aklına?
aklıma <laughs> geldi.
tabii ki yani öyle olmak lazım diye düşünüyorum ben. Yani öyle olması gerekmiyor mu bilmiyorum ama.
Evet, devam edebiliriz turumuza.